Ekonomin çok iyiyse 1 doların niye 18,22 kardeşim? Tamam, benim söylediğim şu. Kur korumalıya bu kadar ucu açık faiz ödemeye niye devam ediyorsun?
Ya ne ucu açığı ya? Faizler düşmüş %17'lerde ya.
Ucu açık ödüyorsun ya şu anda.
Ya bırak Allah aşkına, yanlış bilgi verip duruyorsun ya.
Ya utan ya Cem ya. Yeter ya. Ya bugün sen kur korumalıya 60 milyarın üzerinde para ödemişsin.
Ama deminden beri gerçekleri sarkıtıyorsun ya. Ya faiz %20 olsa 500 milyar para ödeyeceksin ya.
Hala kalkıp da sen bunu ya bir de hataya hata deme kardeşim ya.
Ya hayır, gerçek söyle ya.
Tamam bırak. Bırak. O zaman diyorum ki ben müsaade et Cem, sözümü kesme ya.
Niye gerçekleri söylemiyorsun? Üretim yok diyorsun ya.
İndir faizi sıfıra, %50 büyüyelim hiperenflasyonla, görelim bakalım ya.
İhracat artmış, savunma sanayi artmış, hizmet sektörü artmış, lojistik artmış ya.
Ülke ne kadar büyüyor? Bir müsaade et bana.
Ya Avrupa'ya lojistiğin 2 katına çıkmış ya.
Bak kardeşim müsaade et. Müsaade et bana, müsaade et.
Üretim yok diyorsun ya.
Şimdi kardeşim sen algı oluşturuyorsun, olgulara bakmıyorsun.
Bir sürü insan da üretim yapıyor ya. Ya iyi bak diyorsun ki bana bir dakika müsaade ver bak.
Senin derdin bu. Sen işine gelmediğinde kalkıp gidip oralardan buralardan yalan yanlış örnekler veriyorsun Cem.
Hayır hayır ben sana bak. Hayır hayır bak ya, hayır sen gerçeği çarpıtıyorsun bak.
Bırak Allah aşkına. Bak müsaade et bana.
İhracat artmış, savunma sanayi artmış, yerleşik hane tüketimi artmış.
Şu sözümü bitirebilir miyim? Müsaade et. Müsaade, sana göre uçuyoruz biz kardeşim. Bak keşke öyle olsa.
Savunma sanayi bile %7 artmış ya.
Kardeşim senin bak söylediğin doğru değil kardeşim.
Ya söylüyor.
Yalan söylüyorsun. Söyleme bu kadar yalan ya bu millete.
Ya devlet açıkladı bu kayıtları ya.
Bu millete yalan söylüyorsun ya.
İhracat yapan kim?
Yapma ya. Sana göre milletin hiçbir derdi yok.
Oteller dolmuş. Ya hayat pahalılığı var.
Millet yuvarlanarak oynuyor.
Hayat pahalılığı var ama sen hiç her şeyi kötülüyorsun ya.
Ya böyle bir şey. Ne demek hayat pahalılığı var? Ne demek ya? Ben sana söyleyeyim, 830 gram salça 26 liradan 2 haftada 48 lira olmuş.
İnsanlar ya Tayyip Bey'i dinlemedim az önce. Bak ne dedi Tayyip Bey? Bak Tayyip Bey ne dedi az önce bak.
Bazı marketlerde 65 lira.
Az önce Tayyip Bey ne dedi biliyor musun?
Sen hiç dükkana gittin mi? Bakkala gittin mi?
Bak az önce ne dedi?
Markete gittin mi?
Orta gelirli, bak orta gelirli ve dar gelirliler zorlanıyor.
Salça aldın mı? Niye böyle konuşuyorsun? Niye böyle konuşuyorsun? Niye yalan söylüyorsun?
Onlara yardım olacağız dedi ya.
Niye böyle soyut konuşuyorsun? Ne demek cekcaklar ya?
Ya ne soyut konuşması ya?
Milletin yangın yeri şu anda.
Tayyip Bey cekcak demez. Tayyip Erdoğan yapar.
Enflasyonumuz var. Yanlış olanlar dediklerimiz var. Finansman hatalı olanlar dediklerimiz var.
Ya her şeye karşısın be abi. Her şeye karşısın be.
3,5 trilyon dolar altyapıya para harcanıyor.
Köprüye karşısın, yola karşısın, hastaneye karşısın.
Ben buna inanmıyorum diyorum sana. Ne diyorsun sen? Bu paralar nereye gitti?
Bırak ya. Her şeye karşısınız be.
Bırak, hiçbir şeye karşı değilim.
Köprüye karşısın, yola karşısın.
Doğru olan hiçbir şeye karşı değilim. O senin karşısın.
Tayyip Erdoğan cekcak demez. Dediği her şeyi yapar.
Senin bak kafanda bazı dogmalar var. Sana göre iktidar nereye yaptığı doğru.
Ya ne dogması? Ülke büyümüş, büyümeyi kabul etmiyorsun ya.
Her yaptığı doğruysa ekonomide uçmamız lazım. O zaman niye 2000 lira, 2500 lira ödeyemeyen vatandaşın borcunu pansumanla ödeyip de ekonomide ayıp değil mi?
Ya Erdoğan da kabul ediyor. Adam az önce dedi ki, dedi.